Evet arkadaşlar, bugün <coughs> bugün Wallhop Obby deneyeceğiz. Yani şöyle yapma obisi. Dur. Böyle yaparak geçme obisini. Ben bunda yirmi altıya gel kadar geldim. Şu da en zor ya. Şu da en zor arkadaşlar şu ana kadar. En zor, en zorlandığım yer orası. Dedikten sonra bir de burası geldi ya. Videonun otuz dakikası bu. <laughs> Video daha doğrusu on dakika olacak.
Ne? Niye bu kadar büyük?
Hı?
Niye bu kadar büyük?
Olmuyor ya.
Hemen bakar mısın şunun boyuna?
<laughs> Arkadaşlar ya. Nasıl yaptın lan? Geri gidiyor.
Eymen. Eymen.
Ha.
Ya annem donat yapmış.
Arkadaşlar bekleyin.
He?
Hı. Vallahi. Hı. Arkadaşlar. Bundan önce film izledim. Bu video çekmeden önce. Ne oynasak? Ha, orada ismi de bu, Türkçe ismi. Az önce oynadım.
Şurada Tower dört. Şuradan çıkılıyordu. Arkadaşlar video içinde yemek yiyorum. Dano. Dano ne miydi? Hadi sponsorluk falan değil. Reklam değil yani. Hı, tamamdır. Açabildim Danone'yi. Neyse arkadaşlar, siz sıkılmayın da şöyle devam edelim. Ha, bu arada kanal kanalım beş bin abone olunca yüzümün yarısını paylaşacağım.
Hı?
Aga be.
beş bin aboneye geleceğini çok düşünmüyorum ama yapabilirsin belki.
Arkadaşlar bakın, sizin için her gün video atıyorum. Bir like falan atın ya. Annem. Annemin gerçek dediği videoları biliyorsunuz zaten siz. Shorts paylaşmayı bilsem direkt edit yaparım. Hiçbir şey <laughs> bilsiz. Gel lan buraya. Git lan troller. O nasıl bir eldiven? Ne kanka o anne terliği mi? Ya Robux'lanmıştır kesin. Hemen Donene'yi açıyoruz. Video içinde ilk yemek yiyen YouTuber ben değilim. Joba T V zaten videoda keyif çekiyor Joba T V. Her gördüğümde videoda yemek yiyorlar ya. Kış kış kış. O troller mi? Trolleyemeyeceksin ki. Ana. Onun da mı butonu var? Ha yok, bunlar yok oluyordu, doğru.
O çocuğu attı çünkü bana yer vermeye çalışıyordu o çocuk. Ah, kızı attı. Atamadı. Hala buradayım. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Şu adam bari yardım etsin. Hadi adamım. Sen ne yapıyorsun adamım? Bas artık. Nerede lan o kız? Üf seni. Sen o değilsin ama yine de al sana. Öyle aşağı düştü adam. Herkesi geçireceğim. Tek o kız geldiğinde var ya. O kız geldiğinde. Aa! Adam düşmüş. Kalk. Kalk dostum. Hadi. Aç onu aç. Hak etmiyor. No'yu neden dediğimi biliyorsunuz zaten siz. O kıza çıkma no demeye çalışmıştım, adam kendini anladı. Kaboom dedi the tower. What you do? Uy! Arkadaşını attım. E sıra sende. Ne? Kendi kendime düşürdüm ya. Dünyanın en noob parkuru. <laughs> Arkadaşlar ben yana dolu va va wall hop'ta iyi değilim. Ne vuruyorlar kardeş? Lan o mı burası? Mesela hakikaten yandan wall hop'ta iyi değilim. O kızı kim fırlattı? Adamın dibidir o kızı kim fırlattıysa. Şunu demeye çalış. Let's get ready to grumble.
Şu an var ya, Google'dan Roblox hack'i yükleyip Fly'dan Fly açıp o kızı şaplaklayasım var. Ama ben hackerlık yapmayacağım çünkü ben bir YouTuber'ım. Ama kostümle hackerlık iyi olurdu. Uuu, uuu, peşimden sürü olarak geldiler. Şimdi diğer çıkışımız neresi? bir, iki, üç. üç kat çıkıp oradan trolleyeceğiz zaman onu oradan atlayıp vuracağım. Benim space tuşu, tuşu bazenleri böyle kalıyor ya. Her zaman öyle takılı kalabiliyor. Ne? Dang it. O kitaplı kız. Onu dövmek istiyorum. <laughs> Let's get ready to rumble. O eldiven ne ayrıca kanka? iki milyon gücünde eldiveni var ya. Let's get ready to rumble. Ne amacı vardı acaba? No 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 no. Unuttuğunuz bir şey var. What the fuck? <laughs> O nasıl bir eldiven? O nasıl bir eldiven? Arkadaşlar eldivenin gücünü gördün. Hak etti. O nasıl bir eldivendi arkadaşlar? Neyse, videonun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.